Fiat Egea normal satış fiyatı 159.900 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 107.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 57.000 peşin verip geri kalan 50.000 TL'yi 12 ay taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Citroen C3 normal satış fiyatı 181.800 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 122.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 86.000 peşin verip geri kalan 36.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Citroen C Elysée normal satış fiyatı 212.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 142.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 102.000 peşin verip geri kalan 40.000 TL'yi 12 ay taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Honda Civic Sedan normal satış fiyatı 312.600 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 174.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 84.000 TL peşin verip 90.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Kia Sportage normal satış fiyatı 292.600 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 163.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak istiyorsanız 63.000'i peşin verip geri kalan 100.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Kia Picanto normal satış fiyatı 176.900 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 118.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 68.000'i peşin verip 50.000 TL'yi 12 ayda ödeyebiliyorsunuz. Kia Stonic normal satış fiyatı 199.900 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 134.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 84.000'i peşin verip geri kalan 50.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Mitsubishi Space Star normal satış fiyatı 189.900 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 127.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 77.000 TL'yi peşin verip 50.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz.
Nissan Juke normal satış fiyatı 291.800 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 163.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 63.000 TL'yi peşin verip geri kalan 100.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Nissan Micra normal satış fiyatı 208.500 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 139.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 89.000 TL'yi peşin verip 50.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Opel Crossland normal satış fiyatı 227.900 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 152.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 102.000 TL'yi peşin verip geri kalan 50.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Hyundai i10 normal satış fiyatı 162.350 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 109.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 59.000 TL'yi peşin verip geri kalan 50.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Renault Megane normal satış fiyatı 232.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 154.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 94.000 TL'yi peşin verip geri kalan 60.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Peugeot 208 normal satış fiyatı 199.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 133.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 97.000 TL'yi peşin verip geri kalan 36.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Skoda Fabia normal satış fiyatı 209.300 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 140.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 65.000 TL'yi peşin verip geri kalan 75.000 TL'yi 18 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Peugeot 2008 normal satış fiyatı 279.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 155.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak istiyorsanız 95.000 TL'yi peşin verip geri kalan 60.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz.
Renault Yeni Clio. Normal satış fiyatı 231.600 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 154.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 94.000 TL'yi peşin verip geri kalan 60.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Citroen C4. Normal satış fiyatı 230.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 153.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 93.000 TL'yi peşin verip geri kalan 60.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Fiat 500L. Normal satış fiyatı 216.900 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 145.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 95.000 TL'yi peşin verip geri kalan 50.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Ford Focus. Normal satış fiyatı 280.500 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 156.000 TL'ye denk geliyor. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 56.000 TL'yi peşin verip geri kalan 100.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Citroen C3. Normal satış fiyatı 300.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 167.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak istiyorsanız 107.000 TL'yi peşin verip geri kalan 60.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Ford EcoSport. Normal satış fiyatı 294.200 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 164.000 TL'ye denk geliyor. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 64.000 TL peşin verip geri kalan 100.000 TL'yi 12 ay taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Ford Focus Hatchback. Normal satış fiyatı 288.600 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 161.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 61.000 TL peşin verip geri kalan 100.000 TL'yi 12 ay taksitlerle ödeyebiliyorsunuz. Ford Puma. Normal satış fiyatı 302.300 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 168.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak istiyorsanız 68.000 TL peşin verip geri kalan 100.000 TL'yi 12 ay taksitlerle ödeyebiliyorsunuz.
Ford Fiesta normal satış fiyatı 203.550 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 136.000 TL. Engelli raporuyla otomobili almak isterseniz 36.000 peşin verip geri kalan 100.000 TL'yi 12 ayda taksitlerle ödeyebiliyorsunuz.